Yemekten önce bir şeyler içmek ister misiniz?
Yok, teşekkür ederim.
Emir?
Ben de almayayım, sağ ol.
Teklif var, ısrar yok. Erken gelebilseydim kendi ellerimle bir şeyler hazırlamak isterdim size. Ama öyle yoğunum ki.
Sedef söyledi.
Kaç projeyle birden ilgileniyorum. Şimdi bu kadar kısa zamanda böyle bir başarı elde edince insan bütün gözler üzerinde oluyor. Rakip firmalar ne zaman tökezleyeceğim diye böyle bekliyorlar.
Hep öyle olur.
Önce bizim şirkettekiler bile hazmedemediler biliyor musun? Hani patronun eşiyim ya. Onun sayesinde bu kadar ilerledim diye düşünüyorlardı. İşler arka arkaya gelmeye başlayınca anladılar ama. Hiçbir başarı tesadüf değil. Çalışınca oluyor. Sen yeni atılacaksın iş hayatına. Stratejini baştan belirle. Bir sistem kur kendine. Öyle küçük aksiliklerin seni dağıtmasına izin verme. Ekibime de hep bunu tavsiye ediyorum. Gerçekten ben çok faydasını gördüm. Yoksa bu yaşta bulunduğum yere gelebilir miydim?
Çok mu mutsuzsun?
Emir?
Anlamadım. Nereden çıktı şimdi?
Hep iş hayatındaki başarılardan söz ediyorsun da. Yani seni tek mutlu eden şey işinmiş gibi.
Yok canım. Yani söz işten açıldı diye. Mutlu bir evliliğim var tabii.
Söyledim ya sana eşiyle tanıştım diye. Çok iyi biri.
Yakışıklı da. Maddi durumumuz da iyi. Yani mutlu olmamak için bir sebep yok ortada. Söyleyeyim servise başlasınlar. Acıktık.
Ne yaptın Emir?
Sıkıldım ama Sedef. Hep ben, ben, ben. Kendine aşık bu kadın. Kocasına değil.
Yavaş.
Adamın niye işleri bahane ederek kaçtığı belli.
Lütfen sus, ayıp oluyor.
Çok kalmayalım olur mu? Yemekten sonra gidelim hemen. Gerçekten çekilecek gibi değil.
Tamam gideriz. Şimdi sus.
Hadi buyurun. Hmm. Aysel Hanım harika şeyler yapmış. Ali kaçırdığına üzülecek.
Afiyet olsun.
Sağ olun.